Eczanelerde uzun süredir ilaç sıkıntıları yaşanıyor. İlaç sıkıntıları vatandaşların ilaç bulamamasına ya da muadil ilaçlara yönelmesine sebep oluyor. Yaşanan ilaç sıkıntısını eczacılar T V kırk bir kameralarıyla açıklık getirdi.
E, İlaç sıkıntısını çok uzun zamandır yaşıyoruz. E, yaklaşık herhalde bir altı aydır falan böyle bir sıkıntı var. Çoğu yurt dışı ilaç kalemi de gelmiyor. Bu tamamen e, euro bazından dolayı oluşan bir sıkıntı. Çoğu ilaca erişimde sıkıntı var şu anda. Özellikle antibiyotikler olsun, işte bazı göz ilaçları olsun. Böyle açıkçası biz reçeteyi açtığımız eğer ilaç yoksa ve depolarda da yoksa bunun bilgisini veriyoruz. Böyle böyle elimizde birebir muadilleri var diyoruz. Çoğu hasta mecburen kabul ediyor çünkü artık aramaktan çok sıkılmış oluyorlar ilaçlar olmadığı için. Muadillerini de kabul ediyorlar. Tabii etmeyenler de oluyor. Doktorla görüşün diyoruz. İlaç grubunuzu değiştirebilirler diyoruz ama genelde kabul ediliyor. Yani bu alım euro bazında olduğu için özellikle yurt dışı ilaçlarda bunların iyileştirilmesi yapılmadığı sürece biz bunun çok böyle süre geleceğini düşünüyoruz.